Şimdi gıda işi önemli. Siz burada gıda yapıyorsunuz. Buna dikkat etmediğimiz takdirde İstanbul'da gördük.
Evet başkanım.
Dikkat edilmedi. Dört tane vatandaşımız hayatını kaybetti. Onun için hem kullanılan malzeme, yağ, bir de bekleme sürelerine dikkat edeceğiz.
Başkanım kesinlikle yani biz de yiyoruz bundan.
Ağzı açık bir şey olmayacak ve e, vatandaşın sağlığı her şeyin önüne gelir.
Peki başkanım.
Elbette sizin para kazanmanıza itirazımız yok. Siz de ekmeğinizi kazanacaksınız.
Sağ olun başkanım.
Ama işi yaparken de e, hijyen konusuna, sağlık konusuna dikkat edeceğiz.
Özen gösteriyoruz başkanım. Kendimiz
Şunların ağzını kapatmamız lazım ablacığım. Şu çorban, bunların ağzı kapanması gerekmiyor mu? İşte bunlar böyle yan yana olmayacak. Bak işletmecimiz.
Tamam başkanım.
Bunun yağlarını ne kadar süre kullanıyorsunuz? Kalan yağları ne yapıyorsunuz?
İki günde bir başkanım.
İki günden mi değiştiriyorsun?
İki günde bir evet.
Bunlar buraya tamam da dökülebiliyor.
Bu kalkacak başkanım. Evet.
Bakın içerisi altına pişiriyorsun. Oradan dökülür. Bu turşuları nereden aldınız?
Turşuları bayiden aldım.
Etiket, etiket yok. Son kullanma tarihi yok.
Ben aldım.
O ne?
Çöp başkanım.
Ya nerede?
Çöp.
Çöpte değil.